Alo.
Alo, selamünaleyküm Mustafa amca.
Aleykümselam.
Ben annemle konuştum. Müsaitsen söyleyeyim.
Olur.
Şey, bu evlerin biri daha önde biri daha arkada olanını seçtik.
Tamam.
Havuzda şey, aynen burada çizdiğiniz gibi birinin arkasında, yani daha önde olanın arkasında gibiydi ya.
Tamam.
O şekilde.
Tamam.
Sonra dedik. Bu aralarındaki mesafe evlerin yani şu anda oradaki mesela sizin evle yan evdekinin arasındakinden belki biraz daha fazla olabilir.
Tamam. Orası 9-10 metredir. Ben bakarım. Ondan biraz daha fazla yaparız.
9-10, yani işte 11 metre bile yeter herhalde o zaman.
Tamam. Tamam.
Az bir şey olursa yeter gibi.
Tamam.
Havuzda da şöyle, şimdi yanına bir set çekilir diye konuştuk ya, yani gerektiği zaman perdeleme için. Yani o perde kaç metre olur onu bir öğrenebilsek, o perde kapalı olduğu zaman
Yok. Şimdi o lüzumu yok şimdi. O sonraki iş. Ben şimdi
yok şey açısından uzaklığını ayarlamak için diyorum. Yani evin ikinci katından gözükmesi havuz.
tamam, o sonraki iş. Ben şimdi evvela evin planını hazırlatayım. O şeyde dışarıdaki mutfak olduğu için içeriye mutfağa lüzum yok.
Ha tamam, havuz sonra yapılacaksa tamam. Evet aynen öyle.
Tamam.
Dışarıdaki mutfak okey.
Tamam. Tamam.
Dolayısıyla içerisi oda olarak kalıyor.
Tamam. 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 Ben onları yaptırayım, çizdireyim.
Tamam.
Bir daha görürsünüz sizin ekip. Tamam mı? Ondan sonra bakarız.
Tamam, tamam. O dış duvarla olan mesafe de yani sonuçta dedi hani annem rahat bir bahçede gezecek, işte çocuklara bir oyun parkı ufak bir şey çıkacak.
Tamam tamam. O mühim değil canım. Orası geniş arazi.
O tarz bir hani kaç metre kestiremedik ama hani öyle bir alan çıkacak gibi.
Ha. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam peki.
Tamam. Tamam.
Anlaşılmıştır. Hadi bakalım.
Tamam. Çok teşekkürler.
Hadi. Hayırlı geceler.
Görüşürüz. Hayırlı iftarlar.
Güle güle. Selamünaleyküm.